Darth Vader ve Palpatine neden Darth Malgus'a hayranlık duyuyordu? Darth Vader, galaksinin gördüğü en kudretli Sith Lordlarından biriydi. Ancak Sidious'a göre Vader'ın gerçek potansiyeli asla tam anlamıyla açığa çıkmadı. Bunun nedeni yalnızca bedensel yaralanmaları değildi. Padme'nin ölümüyle ruhunun derinliklerine işlenmiş acı ve çöküştü. Palpatine onu tekrardan güçlü yapabilmek için eski Sith Lord'u Darth Malgus'un günlüğünden parçalar buldu. Vader ve Malgus aslında birbirlerine benziyorlardı. Ancak tek bir fark vardı. Vader karanlık tarafı asla tam olarak kabullenmedi. Hala hem Padme hem de Anakin Skywalker'a karşı izler taşıyordu. Malgus ise bu bütün duyguları zaaflık ve zayıflık olarak görüyordu. Sevdiği kadını Elena Daru'yu karanlık tarafın önünde bir engel olarak gördüğü için gözünü kırpmadan öldürmüştü. Palpatine'in amacı açıktı. Vader'ın içinde hala var olan Anakin Skywalker'ı öldürmek ve Malgus gibi bir karaktere dönüştürmek. Bu kolay değildi. Anakin'in gölgesi onu her zaman geriye, ışığa doğru çekmeye devam etti.